Evet arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar. Yine neredeyiz arkadaşlar? Ankara Çubuk'tayız arkadaşlar. Ankara Çubuk'tan hepinize selamlar. Şimdi burada hobi bahçeleri var arkadaşlar. Ama e, abi buraya ev yapmış. Dört dönüm arazisi var ama maalesef su yok arkadaşlar. Bakalım daha öncesi başkaları gelmiş, kazmış, bulamamışlar. Bakalım biz bizde ne olacak arkadaşlar?
Su aradım aradım, en sonunda Hüseyin abimi buldum.
Teşekkürler abi.
Allah razı olsun.
Senden
İnşallah kurban olduğum Rabbim suyu verir, ondan sonra Face'te devam edeceğiz. Hüseyin abimi buldum. Ben çok araştırma yaptım. Makine mühendisleri de getirdim. Her, her şeyi getirdim ama boş. Hüseyin abime güvendiğimiz için buyur Hüseyin abi başla.
teşekkürler abi. Biraz daha yaklaştır abi. Şimdi arkadaşlar burada su olsa mutlaka mutlaka kalkacaktır. Eğer su yoksa burada mutlaka bu hareket yapmayacaktır arkadaşlar. Bakın şimdi bu şekilde hiçbir şey yok bak. Hatta kendim mi çeviriyorum diye bak şey taktım. Tuğla taktım bir tane arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Bakın. Bak. Peki burada niye dönmüyor arkadaşlar? Burada neden dönmüyor? Bakın burada bir tane daha var. Bak. Bak. Yaklaşık buraya kadar damar var. Yaklaşık iki metre genişliğinde damar var abi. iki metre bak. Burada başlıyor. Bak. Gel sen de sık abi. Şimdi kendi çeviriyor diye söylerler, sık. Bakın. Yaklaştır abi. Dönüyor mu abi? Şimdi burada arkadaşlar iki tane damar var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Biraz önce gösterdiğim gibi bir tane burada var. Bir tane de burada var arkadaşlar. Şimdi biz bunu çıkaralım.
Gel.
Dur bir dakika. Noktamız burası. Abi.
Tamam abi.
Noktamız burası. Bir tane çapa bul gel.
Tamam abi.
Burayı kazalım. Ben sizlere e, şeyi de nereden geldiğini.
Sabah deposunun yanında var.
Al geç çapa abi.
Şey, hortumun yanında var.
Gözünüzde çizeyim.
Mavi borunun yanında var.
Kapatayım mı abi?
Yok yok devam. Bir de arkadaşlar bakalım su, yani damar var burada. Damar çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ona bakacağız.
Aynen güzel. Bir de buraya bakalım. Abi kaz sen burayı. Buradan gelen daha güzel. Kaz orayı. Şimdi ver bana abi. Versen bana. Şimdi arkadaşlar bir tane su damarı buradan geliyor. Bir tane de buradan geliyor. Yaklaştır abi kamerayı. Bir tane de buradan var. İşte. Nereye vurarsın sondajı?
Buraya vurarız abi.
Heh, orta.
Tabii.
Heh. Ama sen kalktın buraya vurdun.
Metre mi? Boş.
Boş. Senin deminki olay da bunlar.
Vurduk boş çıktı.
Heh.
Sen önceki yerlerde boş çıktı.
O benim suçum değil abi.
Tabii.
Bakın.
Gel oğlum.
Burada tekrar gösteriyorum. Bakın. Kaç metrede giriş var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmide bir daha var. dokuzda var. Bir de yirmide. Gel abi yaklaştır. Bakın bir daha buradan sayıyorum. Burada da bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz metrede bir daha burada var. Sondajı kazdığın anda burada diyelim yüz metre indirimi beş tane damar geçecek. beş tane damarın bir tanesi büyük. Şimdi sen ne dene abi? Bir tane. Bir dene. Biraz şöyle.
Nasıl, nasıl tutuyorduk abi?
Şöyle dene. Heh. Gel abi bak. Gel şuraya. Bak.
Çekiyor abi.
Bak.
Evet. Evet çekti.
Bak. Kıtır kıtır ötüyor yeri.
Çekti abi. Evet evet. Bunu ben şey etmiyorum. Ben bu suya çok uğraştım. Haddinden fazla uğraştım. Bu damar çekiyor.
Heh.
Ha. Mesela bak şöyle gezelim.
Tekrar.
Bak aynı şekilde.
Yok bak.
Yok boş.
Heh.
Bak.
Gel buraya tekrar.
Bak tekrar oraya geliyor. Bak.
Miraç sen tut lan.
Bak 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 bak.
Sen tut.
Bak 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 çek çek çek.
Gel sen de tut.
Ha, tamam dur şey tutsun.
Gel tut.
Ben tutarım sonra.
Ha.
Miraç tut hadi tut.
Çek.
Sen abi kameraya geç. Gel sen.
Yok yok. O,
Gel sen.
Tamam abi.
Gel oğlum. Şöyle tut.
Gel.
Şöyle bak şu şey.
Dene bakalım. İşte aynı şey. Var mı bunda bir hile? Burada. Heh. Olay bu.
Ha, tamam.
Heh.
Şimdi
Şimdi. Gel abi. Bir daha sık şunu. Adam akıllı sık. Kırılasa kadar. Gel şey abi. Gel yaklaştır. Adam akıllı sık abi.
Tamam abi.
İki elinden birden.
Tamam abi.
İki elinden.
Abi çeviriyor elimizi.
Sık sık.
Gerçek çeviriyor.
Sık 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 sık.
Arkadaş hiç oynatmıyor.
Heh.
Ben tutuyorum.
Bak.
Ama çeviriyor.
Sık abi.
Odun kırılacak, çeviriyor.
Bak sık. Bak.
Evet.
Bak sık sık sık.
Bak ben ne kadar sıkarsam sıkayım odun kırılacak.
Bak.
Yok. Doğru.
İki parmakla bak. Hile var mı da?
Aynen. Yok. Kesinlikle yok.
Heh. Bak.
Ha.
Evet.
Allah Allah'ın izniyle bu su çıkarsa ben Hüseyin abimle paylaşacağım.
Hepinize hayırlı akşamlar. Bana paylaşacak. Heh.
Herkese de yayınlayacağım arkadaşlar. Tamam.
Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar.